Sacha Boey için 7 milyon euro. Sarı Kırmızılılarda yeni sezon planlamasında düşünülmeyen Sacha Boey kadro dışı bırakılmış ve Galatasaray'ın Avusturya kampına götürülmemişti. Strasbourg'la yaptığı transfer görüşmesinden de sonuç alamayan Fransız oyuncu bir ay boyunca Florya'da tek başına antrenman yapmıştı. Ancak Dubois ve halihazırda takımdan gönderilen Omar'ın sezon başında sakatlanmasıyla ilk 11'e giren ve formayı bir daha üzerinden çıkarmayan Sacha Boey artık takımın en önemli parçalarından biri. Yakaladığı fırsatı çok iyi değerlendiren 22 yaşındaki futbolcu yükselen performansıyla hocası Okan Buruk'un gözüne girmeyi başardı. Yıllık 450 bin euroluk makul ücretiyle 2000 doğumlu Fransız sağ bekin takımda kalmasına karar verildi. Ancak gösterdiği başarılı performansla Strasbourg'u pişman eden Boey için Fransız temsilcisi 7 milyon euroluk bir bonservis bedelini gözden çıkardı. Fransa milli takımında oynamayı çok isteyen Boey eğer bu hayalini gerçekleştirirse genç yıldız için istenecek bonservis bedelinin en az 15 milyon euro olması bekleniyor. Galatasaray'dan İlkay Gündoğan bombası. Bu sezon oldukça çeşitli ve yıldızlarla dolu süper güçlü bir kadro kuran Sarı Kırmızılılar bir bomba da patlatmak istiyor. Aslan'ın hedefinde ise Manchester City'nin deneyimli futbolcusu İlkay Gündoğan var. Cimbom 32 yaşındaki futbolcu için sezon başında da devreye girmişti. Ancak bir sonuç alınamamıştı. Hasan bu kez sezon sonunda sözleşmesi bitecek olması nedeniyle İlkay Gündoğan transferini tamamlamak istiyor. Öte yandan kulübü Manchester City'de deneyimli oyuncuyu gözden çıkarmış durumda. İngiliz basınından Manchester Evening News'ın haberine göre Manchester City İlkay'ın alternatifini şimdiden belirledi. Haberin detayında Mavilerin Real Madrid'le sözleşmesi sona erecek olan Toni Kroos'la mukavele imzalamak istediği ifadeleri yer aldı. 2014 yılından bu yana İspanyol devinde top koşturan Kroos, Ocak ayında City ile görüşmelere başlayacak. City'nin 32 yaşındaki futbolcuya maaş olarak 13-14 milyon euro teklif edeceği öğrenildi. Galatasaray ise anlaşmanın gerçekleşmesi durumunda İlkay Gündoğan için girişimlerini hızlandıracak ve Türk asıllı Alman oyuncuyla sözleşme imzalamaya çalışacak. Galatasaray'dan Musa Dembele hamlesi.
Galatasaray istediği verimi alamadığı Seferovic'in yerine dünya yıldızı golcü bir ismi renklerine bağlamak için harekete geçti. Seferovic'ten istediği verimi alamayan Galatasaray büyük umutlarla Benfica'dan renklerine bağladığı tecrübeli santrafordan nihayet vazgeçti. Süper Lig'de 8 maça çıkıp gol katkısı sağlayamayan 30 yaşındaki İsviçreli futbolcuyla devre arasında yolların ayrılması planlanıyor. Sarı Kırmızılıların Seferovic'in yerine renklerine bağlamak istediği golcü de belli oldu. Galatasaray'da hedef Lyon'la sözleşmesi sona erecek olan Musa Dembele. Lyon'da bu sezon istediği gibi forma şansı bulamayan Dembele için bütün şartlar zorlanıyor. Musa Dembele bu sezon Lyon formasıyla 6'sı ilk 11'de olmak üzere 12 maçta şans buldu. Reims ve Angers maçlarında gol sevinci de yaşayan Dembele'nin asisti ise bulunmuyor. Güncel piyasa değeri 18 milyon euro olan Dembele'yi kadrosuna katmak isteyen Galatasaray, sezon sonunda en kötü ihtimalle yıldız futbolcuyla 5 yıllık sözleşme imzalamak istiyor. Mertens'e Japon kancası. Galatasaray'ın sezon başında flash bir hamleyle kadrosuna kattığı Dries Mertens için önemli bir gelişme yaşandı. Sarı Kırmızılı kulüple 1+1 yıllık sözleşme imzalayan Belçikalı forvete Japon kulübü Vissel Kobe talip oldu. Sezon sonu için böyle bir girişimde bulunan Vissel Kobe'nin Belçikalı yıldıza 2 yıllık sözleşme ve her sezon için 3 milyon euro gibi cazip bir teklif sunduğu iddia edildi. Sezon sonunda 36 yaşında olacak olan Dries Mertens için Sarı Kırmızılı yönetimin opsiyon hakkını kullanıp oyuncusunun transferine 5 milyon euro karşılığında izin vereceği ifade ediliyor. Vissel Kobe de Galatasaray için hiç yabancı bir kulüp değil. Zira Japon kulübü 2017'de Lukas Podolski'yi Galatasaray'dan transfer etmiş ve bu transfer karşılığında Sarı Kırmızılılara 2,6 milyon euro ödemişti. Galatasaray'dan Mikael Ishak hamlesi. Galatasaray forvet hattını güçlendirmek için Ocak ayında forvet bölgesine yeni bir isim daha eklemeye karar verdi. İsveç medyasına göre Galatasaray Polonya ekibi Lech Poznan'ın forveti Mikael Ishak'la ilgileniyor. Güncel piyasa değeri 3 milyon euro olan yıldız oyuncunun kulübüyle olan sözleşmesi sezon sonunda bitiyor. Köln, Nürnberg, Parma, Crotone ve Randers gibi takımların formasını giyen 29 yaşındaki İsveçli golcü bu sezon 24 karşılaşmada forma giyerken 13 gol 5 asistle 18 gole doğrudan etki etti.
İsveç milli takımının formasını 6 kez terleten Isak bir dönem Beşiktaş'ın transfer gündeminde de yer almıştı. Kadrosunda Danimarkalı Victor Nelsson ve Norveçli Fredrik Midtsjø'yu bulunduran Cimbom, Isak'ı transfer etmesi durumunda 3. Viking'ine kavuşmuş olacak. İşte Galatasaray'ın yeni orta sahası. Sezon başında orta sahaya Sergio Oliveira, Fredrik Midtsjø, Lucas Torreira ve Juan Mata gibi yıldızları katan Galatasaray'da yeni bir transfer hareketliliği yaşanıyor. Galatasaray devre arası transfer döneminde geleceğe yönelik hamlelerle takımı gençleştirecek. Sarı Kırmızılı kulüpte listenin ilk sırasına Belçika'dan Nicolas Raskin yazıldı. Standard Liège'in 21 yaşındaki çok yönlü orta saha oyuncusu için girişimler başladı. U15'ten U21'e kadar alt yaş kategorilerinde düzenli olarak Belçika milli takımı formasını giyen Raskin, sezon sonunda bitecek sözleşmesini henüz uzatmadı. Standard Liège, 2001 doğumlu oyuncusunun sözleşmesini yenileyip Avrupa'nın büyük liglerine satmak istiyor. Galatasaray ise bonservisini almanın çok zor olduğu Raskin'in serbest kalma ihtimalini fırsata çevirmek istiyor. 6, 8 ve 10 numara pozisyonlarında oynayabilen Nicolas Raskin uzun süredir Sarı Kırmızılı kulübün scoutları tarafından takip ediliyordu. Belçikalı yıldız adayının güncel piyasa değeri ise 5 milyon euro. Öte yandan Sarı Kırmızılılar kış transfer dönemini 3-4 transferle kapatmak ve kadro ahengini korumak istiyor. Ayrıca Fatih Terim'in de 2023 yılında Galatasaray'a dönmesi kuvvetle muhtemel.